Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ve bu <clears throat> kanalda ilk arkadaşlar. İlk. Arkadaşlar kimsenin paylaşmadığı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Sonradan paylaşırlar, merak etmeyin. Arkadaşlar meslekler güncellemesi geldi. Arkadaşlar ve ben birazcık şey yaptım. Nerede? Arkadaşlar bakın ev düzenleme butonu böyle oldu. Ve buraya basıyoruz ve bakın. Ben burada bir tane karakter hazırladım. Ve bunu evime eklemek istiyorum. İstediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Yere tıkladım. Bakın buraya koştu. İstediğimiz kata ışınlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Mesela atıyorum. Ben yaptığım karakteri buraya ışınladım. Ve bakın dans dans disco disco diye dans ediyor. Arkadaşlar, bu arada benim mikrofonum kısıkmış, pardon. Arkadaşlar bir tane paket vardı ve ne oldu söyleyeyim. O paket bedavaydı ve arkadaşlar. Neyse bir tane de şey vardı arkadaşlar. Ay. Bu ne? Arkadaşlar. Ne oluyor? Ha? Arkadaşlar, bunlar ne? Ha? Oh my God. God. Arkadaşlar, bu ne? Bunlar ne soruyorum? Ay. <coughs> <laughs> Ay arkadaşlar bunlar ne be? <clears throat> Gittikçe beter oluyor ya. Beter oluyor ya arkadaşlar ya. Gittikçe daha beter oluyor. Arkadaşlar ya bu ne? Ay. Nefret ettim. Resmen. Böyle arkadaşlar videonun başlarında mikrofon kısıktı. O yüzden sesim biraz değişik çıkmış olabilir. Neyse aldırmıyoruz arkadaşlar. Bu arada balerin paketini herkes merak ediyordu ama maalesef ki. Ama size güzel bir şey diyeyim. En azından çok güzel yani. Bu arada arkadaşlar yeni. Ooo, kırmızı olmuş Pumps paketi. Arkadaşlar Pumps paketi mi geldi ki ya? Allah Allah. Pumps paketi, Pumps paketi yok arkadaşlar. O kız geçmişten çok oynuyordur herhalde. Arkadaşlar Pumps paketi 2020'de mi gelmişti? Neydi öyle bir şeydi. Arkadaşlar şu kızı görüyor musunuz? Daire çizip duruyor. Defne. Defne. Arkadaşlar Defne. Defne. Sen o nasıl oldun? Sorgulamıyorum. Arkadaşlar bu arada Crazy Run'a bakın. Yani. Arkadaşlar Crazy Run'da zırhın gücünü kullanmadan zaten arkadaşlar acaba buna basıp basıp durarsam bedavadan biliyorsunuz. Fashion Star bug'ı vardı ya bir tane. Atlet o takımı gelir mi? Basalım. Ay çok beter oluyor arkadaşlar ne? Arkadaşlar beterin daha kötüsü oluyor. Bu ne be? <laughs> Ayakkabısız geldi bir tane arkadaşlar. Video izlerken bunlara çok güleceğim kesin. <clears throat> O belli ya. <laughs> Şu anda bile eğleniyorum arkadaşlar ya. <laughs> Ay. Ne? Neyse biz kendi karakterimize dönelim. Karakterimiz.
Ne? Arkadaşlar. Ne oluyor?
Telefon lazım mı?
Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.